Bizle alakalı olmayan Bandırma'nın kendi içinde veya CHP'nin veya Tolga'nın kendi içindeki birbirleri ikna etme konusuna biz meze oluyoruz. Biz meze oluyoruz. Biz planlanan şeyin dışında bir şey yapmıyoruz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Yani istişaresiz, kamuoyunun desteğini almadan bir şey biz yapmayız. Yapmak zorunda da değiliz. Ha şimdi burası yapıldığında ne olacak dediğinizde gerçekten kentsel güzel bir iş yapılacak. Ayrık duran bir parça kent yaşamın içine sokulacak. Şimdi Dursun Mirza diyor ki ben burayı istedim. Burayı yaptım, burası da aynı olsun. Bunlar hamaset söylemleri. Neden? Yani bizim yaptığımız projenin detaylarına girdiğinde insanların hayal edebileceğinin üstünde dünya standartlarında bir yeşil alan yapılıyor oraya. Yaşam alanı yapılıyor. Hiç kimsenin kullanmadığı çorak bir yere de değer katılıyor. O insanlar da zaten orayı koruyacak, yaşamını yükseltecek. Yani şimdi biz buraya bir tesis yapalım diye gelmedik. Bu proje şehrin ihtiyaçlarına göre ihtiyaç olduğunda özel eğitim alanı, özel okul yapılabilsin diye yer, sosyal tesis, <coughs> ibadet alanı, sonra otel alanı. Bu otel alanı falan bizim fikrimiz değil. Yani bu şehrin 5 yıldızlı bir alana, bu Bandırma imzalı işte arkadaşların imzası var. Yakından gelin bakın, orijinali de bizde. Yani şimdi ya böyle üç maymun oynayıp nereden çıktı bu, ne yapıyorsunuz, oldu bittiye getiriyorsunuz dediği zaman yani şimdi biz şaşırdık kaldık orada.